Maydanoz, Petroselinum crispum, maydanozgiller, Apiaceae familyasına ait Akdeniz bölgesine özgü bir bitkidir. Hem mutfakta yaygın olarak kullanılan bir baharat hem de çeşitli sağlık yararları bulunan bir şifalı bitkidir. Taze, kurutulmuş veya çay olarak tüketilebilir. Faydaları: 1. Antioksidan kaynağı. Maydanoz, flavonoidler ve C vitamini gibi güçlü antioksidanlar içerir. Bu maddeler vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur ve yaşlanmayı yavaşlatabilir. 2. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Yüksek C vitamini içeriği, bağışıklık sisteminin güçlenmesine katkıda bulunur. Vücudun enfeksiyonlarla daha etkili bir şekilde savaşmasını sağlar. 3. Sindirim sistemi sağlığını destekler. Maydanoz, sindirimi kolaylaştıran ve mide şişkinliği, gaz gibi sindirim problemlerini hafifletebilen lifler içerir. 4. Kemik sağlığına faydaları. Maydanoz, K vitamini açısından zengindir. Bu da kemik sağlığını destekler ve kemik yoğunluğunu korumaya yardımcı olur. 5. İdrar söktürücü etki. Doğal bir diüretik olarak bilinen maydanoz, vücutta biriken fazla suyun atılmasına yardımcı olur. Bu da şişkinlik ve ödemi azaltabilir. 6. Kalp sağlığını destekler. İçerdiği folat, kalp hastalıklarına karşı koruma sağlayabilir. Ayrıca kan basıncını düzenlemeye yardımcı olan potasyum da içerir. 7. Cilt sağlığı. Antioksidanlar, C vitamini ve beta karoten içeriği sayesinde cildin parlak ve sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Ciltteki lekelerin ve ince çizgilerin görünümünü azaltabilir. 8. Detoks etkisi. Karaciğer sağlığını destekleyen ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olan klorofil içerir. 9. Göz sağlığı. A vitamini içeriği göz sağlığını korumaya yardımcı olur. Özellikle de yaşa bağlı makula dejenerasyonuna karşı koruma sağlayabilir. Maydanoz, besin değeri yüksek ve kalorisi düşük bir bitkidir. Bu nedenle sağlıklı bir diyetin parçası olarak sıkça tüketilmesi önerilir. Ancak aşırı tüketiminden kaçınılmalı ve özellikle belirli sağlık koşulları olan kişiler, örneğin böbrek rahatsızlıkları, maydanoz tüketimini sınırlamalıdır.